Arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi yeni bir oyunla karşınıza çıkıyorum. Viking Race oynayacağız arkadaşlar bugün. Yani bildiğin ordunu topluyorsun. Yani güzel bir oyuna benziyor. Yani çok ilk defa oynayacağım zaten. Biraz geliştim zaten. Biraz dediğim azdan çoktan biraz geliştik harbiden. Ha, kilidi açılabiliyormuş. Al burayı. Biraz yer açılsın. Mesela buralar şefin salonu 7 istiyor. Şefin salonu da burası arkadaşlar. Yeni geliştirdim. Oy ha oy. Kartalın yuvasını anladım da suru mu istiyorsan? 6 seviye sur. Bizimki kaç seviye? 5 seviye. Olabilir. Ama bildiğiniz zaten bayağı bir taş istiyor. Bayağı da ödülümüz varmış aslında. Bunları güzel kurtardı bizi de. Gördüğünüz gibi mesela burada şuna da. Burada ordularımız var. Burada ordu yeri ayırdım oraya. Buraya bakalım. Yeni şey açılmış. İndir gitsin abi. Bunu da buraya indir. Bunu da buraya at gitsin. Hepsini yapsınlar. Gene bir anlayalım bunu.
Easy to feel lost when
Bakalım mesela.
Your fate is in your hands. I shall see what choice you will make.
Ne yaptı şimdi?
A new divination combination has these divination runes aren't enough.
Daha boş konuşma.
I need more to help. I feel. Bring me the divination rune once you find it.
Beni nereye getirdin şimdi sen? Ne oldu lan? Buradaydı ya bizim ev burada. Tamam, şunları alalım. Bunlar bizim bu arada savaşçılarımız, bildiğin ordumuz. Hemen buraya basalım, gelişsinler abi. Mesela biraz daha şey yap. Biraz daha mızrakçı yap. Olmadı biraz daha piyade yap abi. Veya bir dakika. Ha, geldim tamam. Ne istiyorsun ki sen?
Çağırdım, ver ödülünü. Uy. Güzel ödül yağmurdu.
We need a plan.
Şöyle başka planlar yapmamız gerek. Farklı topraklar keşfetmeliyiz. Olabilir ama avcı mı, ne avcısı? Uzun cesaretin arasında ama çalışmaya çalışıp ya umursamayacağım zaten. Sadece en azından görev tamamlandığında bayağı ödül veriyor. Oha! Şefin sonunu bu arada yükseltebiliyoruz da. Yükseltemiyormuşuz. Oğlum hala çok şey var ya. Kartal şeyin ne? 16 istiyordu. Yap 16. Yaparsın artık sen onu 5. Sorular ne istiyor? Oha, 52K. 52K. Oha, var ama. Çok taş isteyecek ya. Biz ödülümüzü alacağız, saçma salak şeyler ya. Abi burada savaş oyunu oynuyoruz. Anasını satayım. Tövbe estağfurullah. Bu arada hala öğretici de ya. Uzun süre öğretici de kaldırıyor. Aslında güzel. Ben mesela burada ne yapacağımı bilemem. Öğretmesi güzel. Detay olmuş. Bazı oyunları zaten başlar başlamaz 2 dakika böyle böyle yapacaksın diyor zaten. O anında elini çekiyor zaten üzerinden ama biraz üzücü oluyor yani her zaman her şeyi yapacağını. Tamam, bunu neden bana gösterdin ki?
Ha tamam. Ne diyorsun peki sen? Ne yaptın? Ay senin ben. Ya ben senin peynirine ne yapayım oğlum?
Do you hear that? It's the wind blowing over mountains.
Lan diğerini alacaktım. Hiç fikir vermedim ki, direkt almaya çalıştım. 10.000 tane odun kötü değil de. Yani. Madenci yükseldi mi? Yükseltti.
I will dedicate myself to Odin until the end.
Tamam, bir ordu gücümüze bakalım. Olmuş mu okçular? Az kalmış. Okçular da olsun. Şey yapacağız. İsmi neydi? Orduyu toplayıp biraz savaşa gideceğiz. Savaşta oldu. Elemanlar. Pardon. İşçimiz olsun ya. Bu işçiler çok şey arıyorlar da. Malzeme yok ya. Ha, varmış. Pardon. Bu işe yarıyorlar işte. Malzemeler topluyorlar. Ama bayağı uzun sürüyor malzeme toplamaları. Yani bu piyadeleri falan bekleyemem. Yani istesem hızlandırabilirim de orada yani hızlandırmak çözüm değil.
Dear leader, welcome to the tribe. The leader of the tribe sincerely invites you to move to the city's assembly point. Go hand in hand and develop together with all allies.
Ya ne diyorsun sen? Diyor ki kaç dedi lan, 2000 mi 3000 mi öyle bir şeydi. Vardı işte, ben taşımadım gerizekalı gibi. Boşa kullandım bunu. Bunlar boşa durmasın ya. Yapardım. Tam ordu. Toparlayalım bakalım. Bugün musallat olacağımız kişiler. Bunları zaten almıştık. Bunlar. Oluştur bakalım. Şuraya gel. Buraya bir yürüyün, gücümüzü görelim.
Onlar 900 istiyor aslında. 900'e orada mı tehlike atmasam mı? Onu kim bekleyecek ya? Kaç? Ya yeneriz. Yani işin ucunda kaç var? Yani 100 bir şey var ya. Sağ ol. Olmadı güçlendirip geliriz. Dal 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 dal. Hadi ya biz kazansak çok tatlı olur.
Blazing through.
Adam kazanırız herhalde.
Fire.
Oy kazandık. Çadıra dönün. Ya da ya. Oğlum bunu alalım, sizi uğraştırmayalım. Otomatikman iyileştiriyor böyle.
Our tribesmen seem to be held by a spell.
Do you have any ideas, Varka? There seems to be.
I can almost feel the evil surging in the altar.
Go forth and destroy the sacrificial stone, warrior! That was a statue of Odin.
It appears that Niflungs were trying to use Hera's power they obtained.
We must stop them! Destroy all the altars! Purify the statues, and Odin will show us the way!
Buna da dalalım ayaküstü. Belki kazanırız ya. Kazanırsak tatlı olur ama sanmıyorum.
Feel the burn.
Kazandık valla.
Soaring fire.
Şu anda Zarbe eve dönün ya. Nereye gidiyorsunuz? Eve gidiyorsunuz herhalde, aynen. Eve girin, ben size şey yapacağım. İyileştireceğim, bir buraya bir bakalım ya. Lan orada geri gel. Varmış ya burada. Bir de buna girmeyi deneyeceğim. Biraz zor ama belki bir umut. Girirsem ama sonra bekleyeceğim ordunun güçlenmesini. Ona geri ise buna da geri ise. Burayı full bir köklenimizi alırız. Buraya da biraz asker gerekiyor tabii ya.
Tamam, iyileşin. Saldır bakalım. Sanmıyorum ama belki. Yok ya, beyler alamayız. Ya bayağı kaybımız olabilir. Ucu ucuna ya.
Feel the burn.
Evet, bizimkiler sanki.
Sorry.
Sanki. Vallahi kazandık. Helal olsun. Bayağı kaybımız var. Kimseye de işiniz olmadan evinize bir dönün. Oy, buralar açıldı.
Our people are being held in this village.
İnsanlar bir köy tutuluyor.
There must be some hidden secrets in such a mysterious area heavily guarded by the Nucleus.
Sıkı şekilde korunmalı, gizemli bir bölge. Bakalım ne kadar güçlü. 5000. T2 birlik istiyor bu arada. Yani birliğimiz daha güçlü olması lazım. Garip. Belki girilebilir. Oy, bu kurtlar falan biliyor musunuz? Çok garip bir şey ya. Burada da bir krallık var bildiğim kadarıyla. Aynen öyle. Bu krallığı da alacağız. Krallık değil, imparatorluk sanki oğlum. Bu köyde. Ne bileyim, bu surlar falan bir garip geldi. Bu ne istiyor? Bunu alabilsem var ya. Çok şey değişebilir. Şarjım az ya. Bakalım ordu tamamsa direkt saldırı. Az kalmış. Bir bakayım. Yönetici.
Tamamlar olsun, geliyorum beyler ben. Çok az kaldı zaten. Hemencik oldu ya. Tamam, artık saldırabiliriz ya. Taşıyıcı verdi oldu, her an taşınmak istersek taşınırız. Tamam, orada toplayıp gidip şunları dalayım ya. Ölebiliriz böyle yani. Ucu ucuna dediğim biraz daha az yani. Her an yani ölebilme şansımız çok yüksek. Onu demek istemezdim ama maalesef. Çok yüksek. Ben orduyu şey yapmam mı? Orada iyileşmedik, geri dön abi ya. Sağlam askerlerin hiçbiri ama şeyler orada ölürler ya. Burada var mı aslında ya şey? Yokmuş. Bunu alın beyler, ayak gelmiş.
I see through.
T2 bu arada bunlar ya, üsttekiler. Onlar çok güçlüler. Oyun sardı bu arada ya. Uzun süreler gideceğiz. Bunu aldıktan sonra videoyu kapatayım. Şarjım bayağı düşük. Ne anlatıyorum ben ya?
Tamam. Ama şu an kaçız? Abi biz 3000'iz ya. Arada 1000 kişi fark var, biliyor musunuz? Sanmıyorum da. Öyle 1000 tane piyade yolladım. Bunu da zaten alıp direkt ben buna gideceğim abi. Kaç ya, bunu alırım. Bunu alırsam onu da alırım. O destekli. Şey var mı, iyileştirici pot? Yok, mecburen eve döneceğiz. Alamayacağım muhtemelen ya. Çünkü çok az şansım, çok az ya. Arada 1000 kişi fark var ya. Ama bizim canımızı düştü, öleceğiz. Sağlam indirmemiz gerekiyor. Sanki bir tık berabere gidiyor. Yok ya, alabiliriz. Alabiliriz. Hadi. Abi biz kazandık. Vallahi biz kazandık. Balıklar alınıyor muydu ya? Vallahi biz kazandık. Çok düşük şansla aldık. Dediğim gibi ya kazanacaktık ya da kaybedecektik. Kazandık.
The darn Vikings broke our defenses! Raise the speed and transport the captives right away!
Anlatıyorsun dayı, işinin bitmiş zaten sen. Ben seni alacağım.
Fix the harbor and save our people!
Eve döneriz ya.
Hadi kolay yaptık işte. Güzel oldu. Hadi inşallah alırız ya. Hiç sanmıyorum ya. Bu diğeri değil, ondan binden de fazla. Umarım değil galiba.
Blazing through.
Ama ben ihtimal veremiyorum mesela.
Soaring fire.
İnsanlar bana geçecek şey aldı. Tabii yani akıllı adamlar. Onun gibi yaklaşıyorlar yani. Belki de gelecekler. Temizledik vallahi buranı. Buradan direkt koy. Bunlar bizi aşağılama. Tamam. Ben bunları da video kapatacağım ben.
Mesela bu piyadelerle şu an 5 dakika kalmışken mesela hemen 5 dakika verip bir piyadeleri alıp tekrardan eğitip yani tasarruf yapabiliriz. Yani çünkü çok fazla orduya ihtiyacımız olacak. Revirdeki insanlara da şey yapalım. Tamam. Seviye 2 yok mu ya? Tamam hadi beyler, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay. Herkese bay bay diliyorum.